Manavcıyız, Bahçelievler manavındayız biz. Durum hiç parlak gözükmüyor. Biz de şikayetçiyiz. Halk olarak da hani halk bizi şu an e, dolandırıcı gibi görüyor. Örnek veriyorum, domates şu an biz yirmi yedi liraya domates alırken otuz liraya satıyoruz. Halk bunu sanıyor ki çok fahiş bir fiyat. Çok fahiş bir fiyat değil işin gerçeği. Hani biz de isteriz domatesin şu an on lira on beş lira olması bizim de işimize gelir. Ben şu an günde on on beş kilo domates satarken e, on, on lira olduğu zaman nereden bakarsan günde yüz kiloya kadar çıkarız. Bu şekilde. Hani kuru soğan var örnek olarak. Kuru soğan bugün on yedi liraya satıyoruz. Halde toplam fiyatı on beş lira. Kimi şok e, işte market ismi verdiksek sıkıntı yok sanırım. Şoktur, A yüz bir'dir, BİM'dir. Bunlar nereden bakarsanız bizim hemen hemen yarıya demeyelim de. Şimdi biz on yediye satarken onlar on üç liraya, on iki liraya satıyor. Millet diyor ki sizin aranızda çok fark var. Millet daha çok onları tercih ediyor. Ama bilmiyor ki benim aldığım günde iki torba alıyorum. Bir torbayı satarım satamam. İki gün için iki torba alıyorum. Gün geliyor bir torba satıyoruz. Gün geliyor iki torba da satıyoruz. Ama müşteriler diyor ki ya işte A yüz bir'de on iki on üç lira. Onlara açıklıyoruz. Onlar ton bazında alıyor. Mesela adam yüksek parası var, her şeyi yapabilir. Yerinden alıyor, on tor alıyor, yirmi tor alıyor. İster istemez fiyat etkisi oluyor. Muzlar aynı şekilde, hepsi bizde yüksek şu an. E şu an hiçbir şekilde kurtarmıyor. Şu an biz buraya üç kişi bakıyoruz. Sigortamızı, maaşımızı hesaplarsak biz asgari ücret bile alamıyoruz burada. Hani bir sigorta olmuş üç milyar iki yüz elli lira. Zaten bunu biz kazansak yeter bize. Çok düşüş. Hani bunu yüzdelik olarak da söyleyemeyiz. Belki yüzde iki yüz bile iş şu an düşmüş. Ben tablacıydım. Hani pazardaydık. Pazarlarımız bozuldu diye zaten el mahkum biz de kira istemezdik. Şu an kira ödüyoruz. İşte nasıl diyeyim size. Eğer arabada sattığım mesela maydanoz. Maydanoz da bugün fiyatı çok fahiş. beş lira maydanoz satıyoruz. Müşteriler sanıyor ki beş liranın hepsini kar ediyoruz. Bilmiyor ki bir lira kalıyor veya kalmıyor. Ben tablada satarken üç kasa marul satıyordum. Burada şu an manavım. Çevremde de manav yok. Bir tek benim, bir kasa marul zor satıyorum. Hani müşterilere hani bizi dolandırıcı gibi görüyorlar. İster istemez. Onlar da haklı. Şimdi ben dışarıdan bir gözle baktığım zaman bana domates otuz lira dediğin zaman ne oluyor? otuz lira domates mi olur? Geçen hafta yirmi lirayken bu, bu hafta otuz lira çıkmış. Patlıcan aynı şekilde. otuz iki lira patlıcan almışız. otuz beş dediğimiz zaman zaten müşteri ister istemez kaçıyor bizden. Bir kasa dolma biber getiriyoruz, bir hafta satıyoruz. İster istemez eskiyor, yarısı çöpe, yarısı müşteriye. Hadi gel bunun parasını çıkart. O şekilde. Biz de hani istemeyiz fiyatların bu şekilde olmasını ama el mahkum. Yapacak bir şey yok.